Hepinize merhaba arkadaşlar. İnci bugün biraz hasta oldu. Kendini hasta hissediyor.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın burada İncilerine bakıyor.
Evet.
Sana hasta oldun ya, kendine gelmen için bence seni bir e, duş aldırayım. Ilık duş aldırayım. Bakayım ateşin var mı? Duş aldırdıktan sonra sana bir buhar verelim, şurup içirelim. Seni bir iyileştireyim, olur mu?
Olur.
Hadi kalk da bir duş aldırayım seni.
Ama çok üşüyorum.
Üşüyor musun? Ay İnci, kalk kalk banyo yapalım, ondan sonra e, ateşini ölçeriz. Bir de buhar makinesi veririz, şurup da veririz sana. Hadi kalk.
Tamam. Videoyu beğenirseler ama her şeyi açarım.
Videonu <laughs> beğenirlerse örtüyü mü açarsın? Beğenirler, beğenirler. Hadi kalk.
Beğendiler.
Evet.
Açtım.
Evet arkadaşlar, İnci banyo yaptırdık. İnci bir kalk bakayım. Bir kalk kalk.
Beğenirlerse.
Kalk bakalım İnci.
Beğenirlerse kalkacağım.
<laughs> Beğenirler aşkım seni, niye beğenmesinler?
Beğendiler.
Bakın tertemiz oldu, çiçek gibi oldun İnci. Banyo yapınca biraz daha iyi oldun mu İnci?
Evet.
Biraz daha iyi hissediyor musun kendini?
Evet.
Saçını dönsene, saçını ördük bakın arkadaşlar İnci'nin. Dön baksın arkadaşların.
Anneciğim.
Bak ördük İnci'nin saçını.
Anneciğim.
İnci, İnci bu ilacı şimdi gel otur buraya. Otur buraya, buhar makinana katacağız şimdi.
Ben kalkacağım.
Sonra sonra sana buhar vereceğiz, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hadi bakalım, ben doktor olayım, tamam mı? Seni iyileştireceğim şimdi.
Tamam.
Heh, buhar makinanı kırılmaz.
Kırılır ha.
Şunu bir çıkarsana İnci, şunu bir çıkar. Buhar vereceğiz arkadaşlar İnci'ye. İnci banyo yapınca sanki biraz daha iyi oldun.
Ver ben çıkartayım anne.
Çıkar çıkar. Çek. Çek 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 çek. Heh. Şimdi şunun içine buhar katacağız. Sen tut, ben açayım onu. Ben açayım şunu, sen sık içine, tamam mı? Olur mu? Arkadaşlar İnci sanki biraz kendine geldi gibi. Değil mi İnci? Banyo yapınca kendine geldin.
Anne.
Bunun ucunu açıyoruz. Açtık. Heh.
Ay fışladı.
Tamam. Bunu içine döküyoruz şimdi, içine. İçine döküyoruz. Hepsini sık içine İnci. Hepsini anneciğim. Heh. Hepsini sık. Ben tutayım, sana yardımcı olayım. Sık sık sık. Bitti mi bakayım? Bakalım bitti mi? Bak bakalım. Bitti.
Gitti.
Tamam, onu kat şimdi. Tekrardan buharın üstünü tak. Üstünü takalım bak şurada. Heh. Onu da tak.
Nerede?
Şuradan takman gerekiyor. Hı hı. İçine tak.
Öyle mi?
Kaldır. Evet evet. Kaldır. Tak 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 tak. Heh. Şimdi buhar makinesini aç gel. Koş, buhar makinesini aç da gel. Olmadı mı?
Ee.
Neden?
Dur bakalım arkadaşlar, fişini mi takmadık acaba? Evet arkadaşlar, fişini takamamışız ya biz buhar makinasının. Bakın buhar makinasını çalıştırdık şimdi. İnci, ne hissediyorsun?
Ee, oyun alanı.
Oyun alanı. <laughs> Allah İnci seni var ya. Oyun alanına gittik dün değil mi? Eğlendin orada. Dün de hastaydın ama bu kadar değildin sanki.
Anne.
Efendim?
Öyle ay Beren geldi, Eslem geldi, ben geldim.
Evet, arkadaşlarınla beraber gittiniz değil mi aşkım?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi İnci'ye şurup da vereceğim. Pembe şurup, beyaz şurup da vereceğim.
Iy, benim benim.
Şu ilaçtan da sıktık şimdi buhardan. Hadi bakalım İnci, İnci iyileşmen lazım.
Yemek mi yedin sen?
İnci iyileşmen, bebeklerim bile seni çok özledi. Seninle oynamak istiyorlar İnci. Onlar da senin yanında oturuyor.
Tamam.
Evet, birazdan iyileş de oyun oyna, tamam mı? Ama banyo yapmak iyi geldi gibi sanki sana.
Evet.
Şimdi çorba yaptım sana, çorbanı da iç, tamam mı anneciğim?
Ne çorbası?
Sana çok güzel şifalı bir çorba yaptım.
Mısır çorbası mı?
Yüsük çorbası mı seviyorsun sen? Tamam, sana yüsük çorbası yapacağım, tamam mı?
Yes.
Şimdi bunu iç, yarın da yüsük çorbası, tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım. İyi hava geliyor mu İnci? Nefes, nefes alman güzel oldu mu?
Evet.
Bak bakayım bir nefes al bakayım. Bir de buharla nefes al, bir de.
Anne burnumdan da alıyorum.
Evet, alabiliyorsun. Banyo yaptın ya sıcak sıcak.
Evet.
Biraz sıcak suyla yıkadım seni. Burnun açıldı değil mi?
Evet.
Şimdi ben sana şey de yapacağım İnci. Yüzüne krem de süreceğim. Bakın arkadaşlar, İnci'nin alerjisi var ya. İnci'nin. Dur bakayım anneciğim, bakın böyle alerji olmuş yüzü. Şimdi krem de süreceğiz İnci'ye. Heh, onu tut öyle.
Evet.
Şöyle yapsana lastiklerini.
Yok ya, istemiyorum.
Yap. O birini de yapalım.
Yok anne.
Ama şu an buhar tam ağzına girmesi lazım. Ha. Ha. Nefes al. Buharı nefes içine çek buharı. Ha. İçine çek. Arkadaşların da yanında oturuyor İnci, seni yalnız bırakmıyorlar.
Hı.
Gördün mü? Ha? Şimdi şurup da içeceğim. Ateşini de ölçeceğim senin şimdi. Bakayım bunun pili var mı?
Hayır.
Pa pili varmış arkadaşlar.
Bakayım ver.
Bak birazdan ateşini de ölçeceğim senin. Tamam mı? Buharını yap. Ateşini de ölçelim. Bakalım ateşin nasılmış.
Ver. Sarı yandı.
Evet. Alnımıza tuttuğumuz zaman kırmızı veya yeşil yanıyor.
Evet.
Şimdi bekliyoruz buharın bitmesini. İnci bakayım bakayım buharın var mıymış içinde daha. Elini çek bakalım anneciğim. Çok az kalmış. Çok az.
Ama
Nasıl geliyor içine İnci?
çok
Bunun makinenin içinden nasıl geliyor biraz önce tarif ettin, yine etsene. Nasıl geliyor? Onu ağzına tut öyle söyle.
Böyle bak.
Nasıl?
Ee, dur. Elim ıslandı ya.
Elin mi ıslandı? Bir şey olmaz. Dik, dik tutarsan elin ıslanmaz. Şöyle dik tut. Ha. Bitmek üzere zaten. Nasıl geliyor içinden buhar?
Böyle yuvarlanı yuvarlanı ağzıma geliyor.
<laughs> Öyle mi? Öyle mi olduğunu hissediyorsun?
Evet.
İyi peki, hadi bakayım öyle olsun. Bitti mi? Bakayım buharın. Bakayım. Bence bitti. Bakın arkadaşlar buharın hepsini aldı İnci, bitti.
Anne.
Düğmeyi kapat. Kapat bakayım makinayı. Heh. Öf ya. Makinede ne kadar çok ses çıkarıyor İnci.
Evet. Ve bakalım arkadaşlar.
Onu buraya kat.
Açalım bakalım.
Bitmiş bitmiş bakın.
Açalım bak.
Görünmüyor aşkım, açmana gerek yok. Aa İnci çok az varmış içinde.
Bir şey olmaz ya.
Dur şurubunu vereyim, ondan sonra tekrar yapalım, olur mu?
Olur.
İçinde biraz kalmış. Açma açma.
Neden?
Açma, şurubunu içeceğiz şimdi.
Tamam.
Pembe şurubunu.
Hı.
Aç bakalım ağzını. Şurup geliyor. Afiyet olsun İnci, şifa olsun İnci'ye. Heh, şimdi şurubumuzu da içtik. Ateşimizi de ölçelim. Ay İnci çok hasta olmuşsun. Bakayım ateşine. Ateşin çok güzel İnci.
Bakayım.
otuz altı derece. Ateşin bence çok iyi. Bir de şuradan bakayım ateşine.
Bakayım.
Buradan da otuz yedi. Kız gittikçe yükseliyor bu ateşin.
Hadi.
Burnundan mı? <laughs> Burnundan kaçmış bakayım.
İki yüz.
iki yüz mü? Ne? iki yüz olur mu ya? <laughs> Dur bakayım şuradan bakayım. Gel gıdıklanma gel. Bakayım.
Bak.
Buradan da otuz altı. Bebeğin de ateşini ölçsene İnci bebeğin.
Tamam.
Ateşini ölç bakalım. <laughs> Bebeğin ateşini ölçmedi arkadaşlar. O canlı olmadığı için onun ateşini ölçmedi.
Anne bunu.
Şimdi arkadaşlar biz buhara devam edelim, tamam mı? Öyle yapma aşkım.
Bunun içinde etmedi.
Evet bozulur. Şimdi biz buhara devam edelim. Çünkü buharımızın içinde biraz kalmış. Ben onu görmemişim. Aç bakayım düğmesini İnci. Aç bakalım. Heh. Allah makine düşecek ya. Uca gelmiş. Heh. Bak hala buhar çıkıyor. Demek ki içinde varmış İnci.
Evet.
Biz bilemedik.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Çok ses yapıyor ya bu da. Hadi buharımızı alalım.
Evet. Arkadaşlar kulağımı ölçüyorum.
Hadi ölç bakalım.
<laughs> iki yüz altı.
iki yüz altı mı? Ne? iki yüz altı olur mu kız şaşkın? Arkadaşlar bence gayet iyi. İnci hadi bakalım anneciğim, biraz dinlenmen lazım. Dinlenirken de dinlenirken de neyi izleyeceksin?
Ee, benim kanalım.
<laughs> Senin kanalına. Hadi bakalım. Çık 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 İnci.
Tabağı niye getirdin?
Yatağına çık bakalım. Yatağına çık.
Tabağı niye getirdin?
Yat, ayıcıklı yastığında yat bakalım. Pikeni de örtelim üstüne.
Yok yok ben yapmayacağım.
Yat bakalım. Yatman gerekiyor.
Evet.
Hasta hasta kızlar yatması lazım. Dinlenmesi lazım.
Hayır.
Yatmaları gerekiyor. Hadi bakalım.
Tamam.
Heh, bunu da üstüne ört. Ayıcıklı ayıcıklı.
Ay çok sıcak.
Çok güzel değil mi? Heh, şimdi İnci'nin bir tane videosunu açalım. Arkadaşlar bakın İnci denize gitmiş. Siz de izleyin olur mu? İnci denizde bakın. Gördünüz mü? Hadi siz de izleyin. Arkadaşlar İnci'nin Oyun Dünyası kanalına abone olmayı unutmayın. Like atın. Hadi bay bay yap arkadaşlarına. Bay bay. İnci'ye bir de geçmiş olsun yazarsanız çok seviniriz yorumlara. Değil mi İnci?